Herkese merhaba arkadaşlar. Çılgın Ducky'ye hoş geldiniz. Tercih eder misin oyunu oynayacağız. Biraz denedim arkadaşlar. Çok eğlenceli oyuna benziyor. Hadi bir gidip görelim. Odaya girebildik. Merhaba arkadaşlar. Diğer oyunu Puma ile oynayacağız. Bugün o ne yazık ki aramızda değil. Evet, become a unicorn, become a dinosaur. Okay. Unicorn alalım. Unicorn alalım. Ya da olduk mu? Oo, dinozorla unicorn'a karşı arkadaşlar. Of. Uçan at. Normalde uçması lazım aslında ama. Ya da değil mi? Evet, dinozorlar da çok tehlikeli duruyor arkadaşlar. Of. Biri yazdı, ben çok tatlıyım yazmış. Evet, çok tatlısın. Siz giremiyorsunuz mu? Bakalım sıradaki soru neymiş? Hazırız. Evet. Extra gravity, have a no gravity. Zıplamak istiyorsunuz mu, istemiyorsunuz mu diye soruyor. Uçmak istiyor musunuz, uçmak istemiyor musunuz? Biz uçmak istiyoruz dedik ve uçuyoruz. Yuhu! Bakalım tavana değebileceğiz mi? Oh oh, vurup durma. Evet, tavana geldik. Uhu! Çarpmadık arkadaşlar. Uçuyoruz havada. Öyle bir güzel ayarlamışlar ki. Çok güzel, tavana vurmadık. Evet. Acaba düşebiliyoruz mu? Yok. Bir şey yapamıyorum. Oo, bitti. Arkadaşlar. Au! Neyse, yer yumuşakmış. Sonradaki soru neymiş? Lose your legs, lose your arms. Kolumuzu mu kaybeden bacaklarımızı. Kol mu bacak? Bacak diyelim. Bacaklarımızı kaybedelim. Bakalım nasılmış. Oh! Kayboldu. Bacaklarımızı kaybettik. <laughs> Yine de yürüyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, zıplayabiliyoruz da. İyi iyi. Dışarıdakiler bizi izliyor. Merhabalar, hoş geldiniz. Bakın bacağımız yok, bacağımız yok, kolumuz yok. Kolumuz yok.
Evet. Çok güzel. Arkadaşlar gelecek soruları çok merak ediyorum. Bakalım neler gelecek. Daha bizi neler bekliyor. Of of, biri paintball atıyor arkadaşlar. Atma. Uf, öldürüyor bizi. Çok kötüsün. Oo, ne yemek istiyorsunuz diyor. Kirli şey mi yiyelim yoksa ne deniyor? O sand, kum. Kumu mu yiyelim? Nem nem nem. Biz kaka yiyoruz arkadaşlar. Uf, çok pislendik. Kaka değil de bu çamur, çamur. Kum yiyenler de var mı? Kum yiyenler arkadaşlar kum oluyor. Yok, ötekiler çamur. Yalnız bacağımız yeri gelmedi. Nyam nyam nyam. Paintball'la ateş atıyor. Çok kötüsün sen. Bizi öldürüyor. Bakın arkadaşlar. Kum olduğumuz halde, şey olduğumuz halde bile vuruyor bizi. <laughs> Bize vurup duruyor. Zengin mi olmak istiyorsunuz? Tanınmak mı olmak istiyorsunuz diyor. Biz ünlü olmak istiyoruz. Evet, ünlü, ünlü. Oo, ünlü olduk arkadaşlar. Onlar da zengin mi oldu? Merhaba zengin arkadaşlar. Biz ünlüyüz. Bence ünlü olmak daha güzel. Para önemli değil. Para geçici arkadaşlar. Ünlü de aslında, ünlü olmak da geçici olabilir de. Bence paradan ama daha iyi. Kafamızda muz var, kafamızda muz var, kafamızda muz var. Arkadaşlar bizi paintball'la vurup duruyor. Çok kötü ya. Gülüyor bir de. Bakalım sıradaki soru neymiş? Çılgın Ducky hazır. Evet. Vampir mi olmak istiyorsunuz diyor, yoksa kurt mu olmak istiyorsunuz diyor. Ne olalım, ne olalım arkadaşlar? Kurt mu? Kurt olalım. Kurt. Türk kurdu olalım. Wow, güzel yapmışlar. Vurabiliyoruz mu? Öldürebiliyoruz mu? Yok. Zıplayabiliyoruz. Yürüdüğümüzde bile arkadaşlar ayaklar oynamıyor. Uçuyoruz. Yerde kayıyoruz yani. Vampirler nasıl duruyormuş? Ha, hem kız vampir var hem erkek vampir. İlginç, ilginç. Au, grrr yazıyor bir tane arkadaş. Grrr. Ama sen vampirsin. Grrr denmez ki. Vampirler grrr demiyor. Kurtlar grrr diyor. Zombiler nasıl diyor acaba? Nasıl ses çıkartıyor? Bilen varsa arkadaşlar yoruma yazabilir mi? Ben bilmiyorum. Zombiler nasıl ses çıkartıyor? Pixar mı olsun, DreamWorks mi? Pixar mı, DreamWorks mi? DreamWorks alalım bakalım nasılmış.
Evet, Shrek olduk arkadaşlar. Pixar'dakiler de ne oldu? Wall-E mi? Wall-E oldular arkadaşlar. Alın size. Al, al. Ezelim şu Wall-E'leri. Ama Wall-E'ler de çok tatlı ya. Onlar aslında hiçbir şey yapmıyor. Yerleri temizliyor, tertemiz. Kötü şeyleri dikdörtgen yapıyor, çıkartıyor. Başka bir şey yok. Çok iyiler aslında. Ben o filmi de çok beğendim. Shrek de güzel. Shrek de iyi aslında. Biraz kötü şeyler yiyip duruyor. Ama o da yine de iyi. Evet, sıradaki soru neymiş? Merak ediyorum. Heyecanlı bekliyoruz. Ve bakalım neymiş? Be big but slow. Büyük ve yavaş ya da küçük ve hızlı. Ne yapalım? Büyük olalım. Büyük ve yavaş olalım. Bakalım nasıl olacağız. Oh! Oo! Çok yavaşız. Küçüklere bakın ne tatlı. Tık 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 tık. Durduramıyoruz bile. Ezebiliyoruz mu acaba? Dur bakayım. Hop. Hop. Ezemiyorum. Hop. Seni ezeceğim. Al sana. Al. Yok, ezilmiyor arkadaşlar. Ama çok tatlı bunlar ya. <laughs> Çok ilginç ilginç şeyler yapmışlar. Çok hızlısınız. Çok. Evet, geriye döndük arkadaşlar. Bakalım sıradaki soru neymiş? Hazırız. Kedi mi köpek mi? Kedi mi köpek mi? Ne olalım? Ne olalım? Bence köpek olalım ha. Bir bakalım, deneyelim nasılmış köpek olmak. Oy! Oy, çok tatlı. Vuf vuf. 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 Oy, biri öldü. Niye öldün sen? Çarptı duvara arkadaşlar, öldü biri. Merhabalar. Merhabalar, nasıl izliyorlar? Çok hoşlarına gidiyor onların da. Evet, biz köpek olduk, kedi olduk. Çok komik değil mi? Aa, bu nasıl büyük olmuş? Roblox'ta büyük de olabiliyoruz mu? Aa, doğru, olabiliyorduk galiba. Evet, köpek. Şimdi bakalım ne geliyor. Sıradaki neymiş? İnsan mı olmak istiyorsunuz yoksa puppy mi olmak istiyorsunuz diyor. Oh, yok yok yok. İnsanı mı yemek istiyorsunuz diyor yoksa şey mi diyor? <gasps> İnsanı mı yediriyorlar yoksa? Ben yemek istemiyorum arkadaşlar. Yiyeyim mi yemeyeyim mi? Yiyen ölüyor arkadaşlar, bakın. İnsan yiyip ölüyorlar. <gasps> Köpek yiyor onlar da. Ben yemem arkadaşlar. Herkes beni izliyor. Ben yemem. Bak ağlıyor. Tabii öyle yenmez. Çok kötü yapmışlar.
No, don't do it diyor. No. Tabii yenmez. Ben yemem. Öyle insan yenir mi? Köpek de yemediler, kediler de yedi. Kusma kusma işareti yapıyor arkadaşlar biri. Tabii. Güzel değil. Benim hala elimde insan var, yemem. <laughs> Biri para işareti yapıyor. <laughs> Parayla ne alakası var? Hızlı mı öleceksiniz diyor, yavaş mı dedi. Ben göremedim arkadaşlar soruyu. Elimde şu an hala yemek, insan kolu var. Yemek istemiyorum onu ve yemeyeceğim de. Biz yavaş ölümü tercih ettik. Bakalım yaşayabileceğiz mi? Biz diyor daha çok yaşıyoruz diyor. Evet, haklısın arkadaşım. Ötekiler de bizi izliyor. Benim elimde insan eli var. Ben yemem bunu. <gasps> Yine de ölüyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Olsa da ölüyoruz yani. Ölüyor muyuz? Evet ölüyoruz. Bakın. Ducky gidiyor. Biz de gideceğiz şimdi. Çok kötü öleceğiz. Öldük. Öbür oyunda kaçırdık. Öbür oyunu kaçırdık. O zaman hızlı hızlı ölseydik keşke, yok oynayabilirdik. Ne içiyor bunlar arkadaşlar? Loxy. Oy ne güzelmiş. Siz ne içiyorsunuz? Powerade mi bu? Bakayım. Powerade'e benziyor arkadaşlar. Evet, Powerade sanırım. O ikisi de Bloxy. Benim de canım çekti ya. Acaba tadı nasılmış? Kaçırdık. Oo. Oh, için için. Afiyet olsun size. Uy uy. İçin. Ey helal olsun. Türk bayrağı var arkadaşımızda. Güzel. SpongeBob mu olalım, Patrick mi olalım? Patrick olalım olmazsa. Patrick olalım, bakalım nasıl gözüküyormuş. <gasps> Patrick olduk. Şişkoyuz. Şişko. Yalnız arkadaşlar Patrick'in de çok şansı var ya. Hep hiçbir şey olmuyor. Neler deniyor, neler deniyor. Tam ölecek oluyor, ölmüyor. Hiçbir şey olmuyor Patrick'e. Patrick de uçuyor mu, yürüyor mu anlayamadım ki. Hoppa hop. Hop. Yeni arkadaşlar katıldı. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Panda'yı özledim ya. Bir de bizim Puma'yı da özledim. Ne yapacağız bilmiyorum ki. Onlar da konuşmuyor çoktan da beri. Born a dead, drawn to dead.
Acaba ölüm... <gasps> Arkadaşlar suyun içinde boğuluyoruz. Çok kötü. Onlar da yanıyor. Acaba birleştirince sönüyor mu? Ben sen suyu kurtarayım sizi. Biz de boğuluyoruz arkadaşlar. Çok kötü boğulmak ya. İkisi de çok kötü. Hem yanmak hem boğulmak çok kötü. Gittik. Dağıldık. Herkes öldü. Herkesi öldürdüler. Bakalım sıradaki soru neymiş? Hazırız. Donut mu istiyorsunuz yoksa bagel? Bagel galiba ekmekti sanırım arkadaşlar. Olmazsa donut alalım. Donut güzeldir inşallah. Bakalım elimizdeki donut neymiş? Yam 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 diyecekler. Aa, atıyoruz. Atıyoruz. Savaşıyoruz arkadaşlar. Alın size. Al. Al. Donut'la savaşıyoruz arkadaşlar. Evde onlar da ekmek atıyor ya. Günah ya. Böyle bir şey olur mu? Al sana. Al. Neyse oyun ya ondan. Biz de hareket edelim. Bakalım kim yaşayacak. 6 saniye kaldı. Biz daha hayatta kaldık. Alın size. Al sana. Al. Al. Vuramadım. Al sana. Ölmedi, ölmedi. Arif Bey ölmedi. 3 saniye kaldı ve hayatta kalabildik. Donut alın, donut size. Donut'la öldürebileceğimizi hiç zannetmiyordum arkadaşlar. Öldürebiliyormuşuz demek ki. Daha hala atabiliyorum ben. <laughs> Atıyorum, ölmedi artık ama. Oh. Bu sefer soruyu kaçırdık. Zengin ve donut var elimizde arkadaşlar. Öbürkülerinde galiba yok. Ben donut atıyorum. Hem zengin oldum hem donut atıyorum. Onların elinde hiçbir şey yok. Alın size. Alın, benim param nasıl olsa çok. Bir şey olmaz. Al sana. Al bunu. Al. Gülüyor orada arkadaş. Güler tabi. Ben de elimde <laughs> donut var. Kimse de yok. Al. Al. Alın. Alın. Çok güzel. Bakalım sıradaki soru neymiş? Donald Trump mı olmak istiyorsunuz? Hillary Clinton mı olmak istiyorsunuz diyor. Ne olalım? Donald Trump olalım bakalım. Nasıl gözüküyormuş? Biz hazırız Donald Trump. O! Evet, ben daha başbakanım. Bana kimse bir şey diyemez. Ben başbakanım. Benim emirlerine uyacaksınız. Arkadaşlar Donald Trump'ı seven ya da sevmeyen kişiler yorum bölümüne yazsın. Seviyorsunuz mu, sevmiyorsunuz mu diye merak ediyorum. Muhakkak unutmayın.
Colin Guys diyor. Evet, Colin. Colin'i seven var. Trump olmuş, Colin diyor. İlginç. Evet. Neymiş? Paintball silah mı olsun yoksa kılıç mı olsun diyor. Paintball olsun. Paintball'la uzaktan vurabiliriz. Paintball'la uzaktan vuralım. Bakalım ne olacak. Ateş! Öldür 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 öldür. Kılıçlı olanları öldürün arkadaşlar. Donald Trump <laughs> Hillary Clinton savaşıyor. <gasps> Hepsi öldü arkadaşlar. Biz bir kaldık. Yuhu! Çılgın Ducky kazandı. Herkes öldü. <laughs> Ben yendim. Yuhu! Tek kaldım. Herkes bana bakıyor arkadaşlar. Alın, alın size. Alın. Bakalım silah kalacak mı elimde? Evet var arkadaşlar. Silah daha var. Hala duruyor. <gasps> Öldürebileceğim onları galiba. Dur bakayım. Yok, ölmüyor. Canları gitmiyor. Canları gitmiyor. Vuruyorum ama canları gitmiyor. Al sana. Werewolf mu olalım diyor. Vampir mi olalım? Sizce ne olalım? Vampir olalım olmazsa. Bakalım kan emelim. Biraz da kan emelim. Evet, vampir olduk. Kanınızı emerim ben. Zaten içme sesi geliyor arkadaşlar. Duydunuz mu bilmiyorum ama. Topu da toplayalım mı? Topladık. 100 puan kazandık arkadaşlar. Kan sesi çıkıyor. İçme sesi çıkıyor arkadaşlar. Kan içiyoruz. Kurtların kanını içiyoruz. Bütün kanları. Wolf güzelmiş Wolf. Sıradaki soru neymiş? Watch my name Totoro. What's your name? Bunu anlayamadım arkadaşlar. Püf, Totoro ne? Bakalım neymiş bu? Aa, Totoro olduk. Bunu izleyen var mı arkadaşlar? Bu çizgi filmi izleyen varsa yorum bölümüne yazsın. Ben bunu bir kere galiba izlemiştim. Çok güzel bir çizgi film. Tavsiye ederim. Ötekiler de başka bir şeylere girmişler ama o isminin sadece hiçbir şey olmamış galiba onlara. Biz Totoro olduk. Totoro. Çok ilginç. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.